Herkese merhabalar. Geçen Mayıs ayını burç bazında herkese incelemiştim. Şimdi tekrar Haziran ayı içerisinde de 12 burç neler yaşayacak burç bazında tek tek inceleyeceğim. Yapacağınız eylemler, davranışlar, atacağınız adımlar, kararlar, alacağınız kararlar nelerdir? Ve duygusal hayatınız, aşk hayatınız nasıl olacak? Ve para konularında Haziran ayı içerisinde ne gibi gelişmeler olacak, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle Koç burçlarıyla başlayacağım. Haziran ayında atacağınız adımlar, yapacağınız eylemler, alacağınız kararlar, aşk hayatınız nasıl olacak ve para konularında ne gibi gelişmeler yaşayacaksınız, buna bakacağız. Evet, Koç burçları için kartlarımızı seçtik. Şimdi Koç burçlarının yapacağı eylemlere baktığımızda, geçmiş hanesine baktığımda, şöyle kartımı da göstermek istiyorum. Geçmiş hanesine baktığımda yaptığınız bir takım eylemler doğrultusunda canınız yanmış olabilir. Belki arkanızdan dönen dolapları, arkanızdan vuran insanlara şahit olmuş olabilirsiniz. Sizi yaralayan, sizi ruhen ölmenize kadar, çökmenize kadar vesile olacak bir takım hareketler doğrultusunda bunları öğrenmiş olabilirsiniz. Bir takım olaylar olmuş olabilir. Geçmiş hanesine baktığımda tabii ki yara aldığınızı, belki arkanızdan vuran partnerler, arkadaşlar, aile içerisindeki gerginlikler gibi bir takım sizi yaralayan konular yaşamanız olmuş, sizi yaralayan konular olmuş olabilir. Tabii ki bunlar geçmişte kaldı diyoruz. Şu anki durumunuza baktığımda ise bu geçmişteki yaşadığınız sıkıntılardan ötürü zihninizde şu anda yani Haziran ayı içerisinde bir takım zihin karmaşıklığı yaşayacaksınız. Yani kendi kendinize güç savaşına girmek, karşıdaki insanlarla zihnen tabii bu bedenen değil, fikir çatışması, iletişim uyumsuzlukları, hani şöyle de diyebilirsiniz: ben bir şeyler düşünüyorum, karşı tarafa söylüyorum ama onlar beni anlamıyor. Karşı tarafın da sizi anlamadığını düşünebilirsiniz. Sizin de onları anlamadığınızı düşündüğünüz bir takım olaylar olabilir. Yani bir takım iletişim kopukluğundan bahsedecektir. Zihnen karmaşıklıklar yaşama, çok fazla zihninizde kendi kendinize konuşma, belki kavga halinde olma gibi bir takım düşüncelere girebilirsiniz.
Çünkü alacağınız eylemler doğrultusunda Haziran ayı içerisinde kafanızda bir sürü sıkıntıların sonuçlarını düşünüp böyle bunların mücadelesini verebilirsiniz düşünce olarak. Gelecek hanesine baktığımda ise şöyle göstereyim. Kupa Prensi geldi. Bir takım belki yeni başlangıçlar için harekete geçecekseniz biraz tecrübesiz davranabilirsiniz. Yani belki birine evlilik teklifi etme düşünceniz olabilir. Belki birine çıkma teklifi, partnerlik teklifi gibi bir teklif götürebilirsiniz. Ya da bir iş teklifi diye düşünelim bunu genel Haziran ayına yaydığımızda. Ama nasıl davranmanız gerektiğinizde bir takım sıkıntılar belki yaşayabilirsiniz. Yani tecrübesiz adımlar olabilir. Yani bunlar daha çok başlangıcından bahseder. Çok küçük eylemlerin başlangıcından. Yani bir evlilik fikriniz vardır. Karşı tarafa bunu götürmeyi düşünebilirsiniz. Düşünce yapısı olarak bunu düşünmenizi istiyorum. Yani Haziran ayı içerisinde bir takım yeni iş fırsatları veya ilişki fırsatlarının başlangıcını simgeleyen konuların olması olası. Daha sonra alacağınız kararlara baktığımda Haziran ayı içerisinde şöyle göstermek istiyorum. Asılan adam, büyük ihtimal geçmişte, yakın geçmişte yaşadığınız sıkıntılarla ilgili konuları askıya almış olabilirsiniz. Bazı konular olmuş olabilir ve siz bunları askıya almışsınızdır. Bayağı bir düşünmek için, ibini dibini, enine boyuna o konuyu düşünmek için dış bağlantıyla kendinizi blokaj alıp dış bağlantıdan kendinizi içinize kapatmış olabilirsiniz ve o konuları kendi içerinizde ölçmek ve tartmak için askıya aldığınızı söyleyebilirim açıkçası o kararları. Ama daha sonra aldığınız kararlar doğrultusunda iyi sonuçlar alacaksınız ki burada şöyle göstereyim. Değnek dörtlüsü, yani bir takım kutlama yapılacak olaylar, aldığınız kararlar doğrultusunda Haziran ayı içerisinde belki bir nişan, belki bir kutlama aile arasında bunlardan bahsedebilir. Belki küçük bir söz gibi bir takım olaylardan bahsedebilir ki bu kutlamayı verir. Yani böyle küçük çapta bir organizasyon gibi düşünebilirsiniz. Ama iki yönlü düşüneceğiz tabii ki bunu. Bazı kişiler için de geçmiş hanesinde bir takım sıkıntılar yaşadıysanız, partnerlerle ilgili, evlilik hayatınızla ilgili, nitekim Venüs Retrosu da varken gizli görüşmeler, yasak görüşmeler, gizli gizli başka birileriyle bir ev ortamında görüşme, başka bir yerlerde görüşme, tabii ki bunu da simgeleyecektir. Gizli saklı bir takım olayları da simgeleyebiliyor. Belki gizli görüştüğünüz birileri vardır. Çünkü gelecek hanesine baktığımda da şöyle göstermek istiyorum.
Değnek ikilisi, yani iki kişi arasında kalma, yasak bir ilişki. Çünkü evdekini garanti görüp karşı tarafa yönelme, varsa ek bir partner yönünüzü ona çevirme, ondan taraf düşünme ama evdekini de asla terk etmeme. Böyle bazı koçların olayları da olabilir ama diğer taraftan baktığımızda dediğim gibi küçük bir organizasyon, küçük bir nişan, küçük bir söz Haziran ayı içerisinde, küçük bir kutlama, doğum günü kutlaması gibi bile olabilir. Bu bir kutlamayı simgeleyecek bir takım olaylar yaşamanız olası. Çünkü gelecek hanesine baktığımda da ufkunuzu genişletmek için bir takım kararlar da alabilirsiniz. Yani bir işiniz garanti olabilir ama bir işi de ek bir iş yapmak için belki de farklı bir işe de odaklanabilirsiniz. Yani ufkunuzu genişletmek isteyebilirsiniz diyebilirim. Para konularına geldiğimizde ise sevgili koçlar için para konularında güçlü bir konuma gelmek istediğinizi görüyorum geçmiş hanesinde. Çünkü değnek kralı geldi. Bir takım gücü elinizde almak istemişsiniz ama şöyle bir takım planlarınız da varsa çok da etliye sütlüye bulaşmadan aslında bir şeylerin emrini verip ya da bir şeylerin nasıl olması gerektiğini söyleyip bir takım planları yapıp karşı tarafın bunları organize etmesini istemiş olabilirsiniz. Yani hani ben söyleyeyim, benim dediklerim bir şekilde yapılsın, edilsin gibi. Belki geçmiş hanesine baktığımızda işinizle ilgili bir takım komutlar vermekten de bahsedebilir. Ama şu anki süreçte para konularında çok fazla beklentiniz olduğunu görüyorum. Ama para konularıyla ilgili bir takım hayal kırıklıkları yaşama olasılığı da getirebilir bu size. Çok fazla isteğiniz olabilir para konularıyla ilgili ya da işte hayattan çok fazla beklentiniz olabilir. Bunun neticesinde de biraz hayal ve gerçek sınırını korumanız gerekiyor. Hayal kırıklığı yaşatabilir açıkçası. Öyle söyleyebilirim. Ama istekleriniz için makul olursanız, belirli seviyede istekleriniz olursa tabii ki gelecek hanesine baktığımda Küçük İmparatoriçe dediğimiz tılsım dokuzlusu geldi. Parayla ilgilidir bu da zaten. Güçlü bir konuma gelebilirsiniz. Haziran ayı içerisinde bir haber bekliyorsanız haber de gelebilir. Para haberi almak istediğiniz bir, beklediğiniz bir para haberi varsa şayet onun da geleceğini öğrenebilirsiniz, haberini alabilirsiniz. Yani güçlü konumda olacağınızı söyleyebilirim. Bolluk bereketten bahseder çünkü. Para konularında da bu şekilde gelişmeler sizi bekliyor. Duygusal hayatınıza geldiğimde ise ayrı olan koçlar varsa partnerlerinden bir mesaj beklemiş olabilirler. Onlardan bir haber almayı, hemen hemen bir haber gelse keşke, hemen bir haber gelse düşüncesinde olabilirler. Bir mesaj beklemiş olabilirler. Aniden belki karşısına çıkmasını bile beklemiş olabilirler. Çünkü geçmiş hanesinde bir haber bekleme, 3 aşamadan oluşan belki bir ilişki Olayınız varsa 3 aşamada gerçekleşen, bir an önce olmasını istediğiniz bir takım konular da olmuş olabilir. Evliyseniz de nitekim belki de çözmek için bir takım yoluna girmesi için konuların hemen olmasını, hemen barışma sağlanmasını istemiş olabilirsiniz. Ama şu anda şu anki Haziran ayı içerisindeki kartımıza baktığımızda ise kupa ikilisinde evet, bir barışmaktan bahseder. Şu anki süreçte Haziran ayı içerisinde belki barışmak için bir takım adımlar atılabilir. Evli veya bekar da olsanız bir takım birbirine sevgi sunma gibi bir takım olaylar olabilir. Ama biraz temkinli olmanızda fayda var. Çünkü karşı taraf biraz bencillik duygusunu çalıştıran bir taraf olacak. Hani benim sevgim bana kalsın, senden biraz daha alayım dürtüsünde olabilir. Çünkü büyük ihtimal 2 hafta gibi bir süreç zarfında belki de bunun adımları bile atılmış olabilir. Geçmiş hanesinde çünkü bir haber bekliyorsanız o size gelmiştir. Onun neticesinde bir 2 haftalık süreçte bir barışma için bir adım atılmış olabilir. Barış imzalanması için belki bir harekete geçilmiş olabilir. Ama iki taraf da evet birbirlerine sevgisini sunuyor. Fakat birazcık siz temkinli olmak zorundasınız. Çünkü karşı tarafta ben duygusu fazla çalışıyor. Çünkü siz kendi duygularınızdan eminsiniz. Karşı tarafın biraz daha verici olması gerekiyor sevgi açısından ve fedakarlık açısından. Onun neticesinde o dengeyi kurarsanız şayet Haziran ayı içerisinde gelecek hanesine baktığımda İmparator kartı geldi. Gayet güçlü bir konuma geleceğinizi görüyorum. Gücü elinize alacağınız, ilişkiniz için yeri geldiğinde savaşabileceğiniz potansiyeli içinizde gördüğümü söyleyebilirim. Belki birazcık her şeyi karşı taraftan bekleme dürtüsü de çalışabilir. Ama dediğim gibi o dengeyi kurmanız gerekiyor. Hep ben derseniz, ben gitmem, ben böyleyim, işine yararsa derseniz tabii ki ters de tepebilir. Yani bu evliler için de bekarlar için de duygusal hayatlarında bu şekilde nüksedecektir. Sevgili Koç burçları için Haziran ayı aylık yorumunu şu an itibariyle bitirmiş bulunmaktayız.